Oylarınızı kullandınız. En çok ismi çıkan yarışmacımız ikinci gitme adayı olacak Survivor All Star'da.
Benim burada dizim sakat, omuzum sakat, çıkıyorum oyuna.
Hepimizin öyle.
Tamam, o yüzden hani sen burada beni suçlayamazsın.
Ben suçlamadım.
Tamam, cevap verme, ben seninle karşılıklı konuşmuyorum.
It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D R E.
Buradaki insana bakarak aa böyle yaparmış gibi yapmam. Çünkü nasıl sevineceğimi bilen bir insanım.
Sen çobansın, sus, çoban gibi davranma, bilmem ne gibi dedi.
Bunu daha önce yaptılar. Senin kumandan kimdeyse...
Biraz önce senin kumandan kimdeyse dedin ya.
Tam bu soruyu bekliyordum ben de senden, biliyor musun?
Güzel, sordum soruyu.
Saygı sınırlarını aşan e, birçok söylemle karşılaştım. Birçok yalan ve iftirayla karşılaştım. Gerekirse de bazı insanlara e, saygı nedir ve saygı nasıl gösterilir onu da öğretebilirim.
Önce takım çok iyi demişti. O dediğinden sonra neredeyse oyun kazanamadılar. Batuhan da sihirli lafı söyledi. İnşallah bundan sonra da kazanamazlar.
Bizim sihirli cümlelere ihtiyacımız yok. Biz her parkurdan önce haydi bismillah der öyle çıkarız. Sihire sihire inananlar söylesin.
It's the motherfucking D O double G.
Snoop Dogg.
You know I'm mobbing with the D R E.